Merhabalar. E, tablo, kanvas tablo yaptırdım. Onu anlatacağım. E, şimdi bunları daha önce yaptırmıştım. Şunlar yirmiye otuz ölçüsünde. Bunlar için e, kendim seçip göndermiştim. Biraz büyük abat, e, pikselin büyük olması gerekiyor demişlerdi. Şu da mesela arkası da tahta. Çok da güzel çakmışlar. E, yaptırdığım yer şu anda bu yenilerini Trendyol'dan aldım. B K Home Decor, B K Gift, bitmeyen kartuş. Bitmeyen kartuş olarak baktığımız zaman şunlar elliye yetmiş ölçüsünde. Arkalarını göstereyim. Şimdi şunun arkası şöyle. Çok kaliteli, ağır. Böyle de güzel kartonla e, ve streç filme sarılı bir şekilde geliyor. Çok kaliteli, bayağı güzel de canlı. Şu an göründüğünden bile daha canlı renkleri. Bunları çiçek sepetinden istemiştim. E, bunlar da Trendyol'dan. Tanıtım reklam değildir. E, aldığım ürünü anlatıyorum. Çok memnun kaldım ben. E, yani siz de isterseniz buradan tavsiye ediyorum ben. Şöyle. Çok çok kaliteli, güzel. Hem de bunlar hep güneşin önünde durdu. Yani güneşin göreceği yerde. Pencere karşısında durdu mesela bu üç senedir. Hiçbir şey olmadı bunlara. Bu şekilde. Kolay gelsin hepimize. Bitmeyen kartuş. Evet.